Arkadaşlar ne haber? Şimdi şey diyorsunuzdur. Sabahın köründe ne videosu? Bilmiyorum. Anam ne oldum lan? Zehirli karınca oldum. Vıt vıt. Allah'ım sen sonra. Aa, arkadaşlar bakın burada ne buldum. Tam boyuma göre. Saldı. Hadi karınca. Hadi oğlum. Evet arkadaşlar öldürdük. Allah Allah. Evet. Ha, bunu da keseceğim. Kestim. Ne oldu? Bu ne? Aa, solucan oldu. Burası neresi ya? Tamam biz orayı boş verelim. Ben buna saldıracağım. Acaba olur mu? Olmuyormuş. Tamam ben bu mantarı öldüreceğim. İnat ettim. Evet küçük mantar. Ya fare. Az önce yanımızdan geçen neydi ya? Baksanıza şu. Solucanın üstüne çıkmış. Ne yapıyor? Oldum lan. Salyangoz oldum. Evet. Salyangoz hasar verir mi ki? Çok merak ettim bak. Yorumlara yazar mısınız salyangoz zarar verir mi? Bir dakika, kaçar gidiyor bu? Ben anlayamadım. Dokuzar azalıyor. Evet. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz yırtıcı hayvanla yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi bakalım. Evet. Evet hadi. Ye. Arı oldum. Ana. Arı oldum.
Hop. Arkadaşlar. E bu arada benimle oynamak isteyen varsa yorumlara adını bırakabilir. Kanalımda Brawl Stars'ta çekiyordum. Ay çekiyorum. Bu ne? Bu ne ya? Bilen varsa yorumlara yazabilir mi? Çok merak ettim bak. Bu kalemun gibi bir şey bu. Ama tam ne olduğunu anlayamadım. Aa. Hadi bakalım. Arkadaşlar şey böyle bazı adamlar oynuyor böyle birkaç dakika. Ben bir bakıyorum bir milyon izlenme almış. on beş bin like almış. Bana neden öyle yapmıyorsunuz? Gerçekten ama ya. Mesela bakıyorum bir çocuk bir çocuk Roblox'ta mı Brawl Stars'ta mı bir video çekiyor, karakter açılma şey yapıyor. Bir bakıyorum yüz bin like almış. Neden öyle de bana bunu yapmıyorsunuz? Çok üzüyorsunuz beni ya. Ama siz olmanız bana yeter. Aa, ne oldu? Heh. Bu ne? Ördek. Galiba. Hı? Kaldım. Anacığım. Tamamdır. Aa, tavşik oldum. Aynen tavşik oldum. Tavşik olmak çok kolaymış ya. Tavşanlar bu kadar fazla hasar verir miymiş? İlk defa böyle bir bilgi duydum. Hop hop. Ha, sarı çiçek. Öldür hemen. Tamamdır, geldik. Küçükçüm. Birinin yuvası var. Yuvalar bayağı X P veriyor. Hop. Ne oldum? Bu ne? Kirpi. Kirpi bayağı bir veriyor. Kirpi şu anda kırk beşer kırk beşer veriyor galiba. Evet, savaş. Hmm. Bunlara saldırılmıyor mu?
Kaç Ali. Kaç. Aha burada kirpi buldum. Aa. Bu ne ya? Saldır. Aa bu. Sen ne yapıyorsun burada? Saklanıyorsun. İçime şu anda çok garip garip bir şey takıldı. Acaba bu yumurtaların içinden biz mi çıkıyoruz? Error. Ama gerçekten bu yumurtaların içinden biz çık- çıkıyor muyuz? Hani oyuna başlamadan oluyor ya. Böyle bekliyorsun. Acaba yumurta kırılıyor mu? Evet. altmışar altmışar hasar veriyoruz. Hop bu da gitti. Yılan oldum. Artık kaçar verdim ben? O yüz yirmi veriyorum. Bayağı fazlalaşmış. Yılan ne böyle ya? Gerçek yılanlar bu kadar güçlü müydü acaba? Evet. Bu ne? Aa, kedi galiba. Kedi ya da mikret. Yok. N- neydi ya? Mirket galiba. Evet, bunları öldüreceğim. Neyse ben size bulaşmayayım. Kaçan kirpi gördüm. Hop. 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 Çok yakında. Hı? Top nerede? Hadi. Bir dakika, acaba saldır tuşuna mı basacağız? Yok, burayı geç geç geç. Ah. Burası ne? Bilmiyorum burayı. Evet, bakalım bakalım. Burada saldıracak bir şey. Kirpi gördüm. Hadi kirpi. Kirpiye de bir vurabilsem gidecek de.
What? Bu kirpi neden bu kadar hızlı? Allah Allah. Günlük patron diyor. Geldim. Aa, kırk saniye bir şey kalmış. Ne diyor burada? Patron cilt avantajlı yüzde iki yüz elli H P sümük büyük arı büyük karınca patron cilt avantajı başlıyor galiba. Hadi ya. Ben burada seni mi bekleyeceğim? Aha yokum. Küstüm. Yok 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 yok, şimdi gelecekler. Lan oo, bu ne? Ben böyle bir şey görmedim. Evet. Ne? Oo. Ben bunu öldürene kadar burada meyve veririm. Allah Allah. Nerede bunlar? Ya kirpi bir git. Oh be, sonunda hayvan değiştim. Bunlar neydi ya? Dilimin ucunda. Yorumlara yazar mısınız bak? Ya, yorumlarıma yazanların yorumuna kalp atacağım. Ya bu kirpiler bana sürekli sataşıyor. Gıcık kaptım. Allah. Hop bir daha vur. Hop. Hop şimdi. Ya kilimi çaldı. Aa, böyle de öldürebiliyormuş. Ah. Aa, tilki. Tamam. Şurada yumurta var. Yumurta. Herhalde burası yırtıcı yuvası. Çıktık. Devamı part ikide görüşmek üzere.